Nerede gördüğünü bana anlatmalısın. Yoksa kurt bizi ham yapabilir.
Bahçede gördüm. Merhaba.
Ne yapacaksın sen bugün?
Merhaba kukla.
<laughs> Merhaba arkadaşlar. Bugün çoraptan kukla yapacağız.
Aa.
Evet. Şimdi çorabımızı aldık. Şu ağız kısmını şu şekilde eşit şekilde kesiyoruz. Keserek ayırıyoruz. Şimdi şunu da aynısını yapalım. Değil mi Aryoş?
Hı hı.
Bunlar kimin çoraplarıydı acaba?
Benim. Hı?
Küçük gelen çoraplarımızı değerlendiriyoruz. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Ağız kısmı düzgün olsun diye şu şekilde iyi yaşa.
İyi yaşa bebeğim.
Evet. Şimdi aynı şekilde.
Ne kadar dikkatli bakıyorsun sen babacığım.
Anne. Çık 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 çık.
Şimdi bu parçadan 4 tane yapıyoruz. Aynısından. Evet çocuklar, bunu kartondan da yapabilirsiniz. Fon kartondan. O zaman birazcık daha ince olabilir ama öyle de oluyor. İsterseniz mukavvayla yapabilirsiniz. Mukavvayla da oluyor. İsterseniz Eva deneyebilirsiniz. Eva'yla da olabiliyor. Biz bugün kartonla yapıyoruz. Önce kestiğimiz kartonu.
Arkasını dönelim. Baba bak.
Bakıyorum bir tane. Ne yapıyorsun? Hı?
Bu ne oldu şimdi?
İmza gibi oldu bir tane.
Ali, hangi renk göz yapalım? Kırmızı, pembe, sarı, yeşil.
Sarı yapsana. Daha güzel. Anne istersen birini sarı yaptığını
<laughs>
pembe yap. Ne dersin?
Başka çorap
Pembe.
Bir tane daha yapacağız.
yaparsan onu öyle yaparsın babacığım.
Ayrıca onu öyle yapalım. Evet, şimdi buna küçük bir burun yapalım.
Baba diğeri nerede? Ben bulamıyorum. Biraz oynayacağım.
Neden bu ya?
Gördüm orada.
Burada.
Gördüm. Diğerini de kırmızı yaparız. Sonra pembe yaparız.
İki tane yapacağız ama bir tane. Sen konuşturacaksın onları.
İki tane yapalım.
Hı hı, tamam.
Üç tane.
Üç tane. Sonra üç tane yapabiliriz ama şimdilik iki tane.
Ama şimdi üç tane yapacağım.
Yem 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 yem.
Evet arkadaşlar, ikinci kuklamız tavşan olacak.
Birinci kuklamız tavşan olmasın ama.
Birinci kukla neydi?
Kaplumbağa.
<laughs> Kaplumbağa.
Ne bu?
Neye benziyor?
Neye benziyor?
Yılan.
Tilkiye benziyor.
Tilki mi? <laughs>
Yılan.
Yılan.
Korktun mu?
Bak şimdi kulakları olacak onun.
Tavşan bu.
Bak bunlar kulakları.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Neyi peki babacığım? Bacakları mı?
Hayır.
<laughs> Neyi?
Bir şey ama bu.
Hı, bak çok tatlı oldu.
Ne? Hadi bir daha yap.
O kedi. Dur onu da kedi yapalım istersen. Hı?
Tamam olur. Tamam olur. Lay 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 lay. Lay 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 lay. İstersen beni de kediye tanıştırabilirsin. Merhaba kedi. Nasılsın? İyiyim. Tamam sizi de yaptırmaya söz ediyorum. Ay tamam sizi de çok güzel bir yoluna arkadaştım. Tamam. Yolda çok bir hesayı varmış.
Birinci kuklamızı da şimdi kediye dönüştürüyoruz.
Hayır, olmaz.
Lay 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 lay. Lay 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 lay
Ne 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 Lay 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 lay.
Merhaba tavşan kardeş, ne yapıyorsun?
Baba.
Efendim?
Bu uyumuş gibi. Çünkü gözleri sarı.
Aa. <laughs>
Bunun da pembe gözleri var. Aynı kalkmış gibi.
Aa. <laughs>
Sabah olmuş gibi. Ki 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 ki.
Kurtu nerede gördüğünü bana anlatmalısın. Yoksa kurt bizi ham yapabilir.
Bahçede gördüm.
Olamaz. Hangi bahçede?
Evimde.
Ay, hemen kaçalım. Sen korkmuyor musun kurttan kardeşim?
Hayır.
Aa, çok tatlısın sen. Bu kedi kardeş nasılsın?
İyiyim.
Gerçekten iyi görünüyorsun. Bugün ormanda yılan arkadaşın doğum günü var. Sen gelecek misin doğum gününe?
Geleceğim.
Oley. Bir şey söyleyeyim mi? Ne hediye aldın?
Hı?
Ne hediye aldın ona?
Anne yazdım.
Oyuncak mı? Ya ben hediyeyi unuttum biliyor musun? Çok üzgünüm. Bir şey diyeceğim. Aklıma ne geldi? Yılan kardeş yumurtayı çok sever. Ona yumurta alsam olur mu? Ne dersin?
Olur.
Hadi o zaman yumurta toplamaya. Doy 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 doy. Yumurtaları toplayalım. Yumurtaları. Evet yeter. Ah, bir de ben buna çok güzel bir hediye paketi yapayım. Ne dersin?
Olur.
Evet. Hadi bakalım, ben de hazırım doğum gününe. Sen de hazır mısın kedi kardeş?
Evet.
O zaman gel bir seni öpeyim. Hadi gidelim. Ben sepet alayım, sen de doğum günü hediyeni al. Da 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 da. Kapıyı çalar mısın? Benim elim dolu. Kardeş bizi bekletme. Yılan kardeş bizi bekletiyor ya. Of. Yoksa doğum günü bugün değil miydi? Bir düşüneyim. Ah, yanlış geldik. Yılan kardeşin evi değil ki burası. Hadi kaç. Kaç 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 kaç. Yılan kardeşin evi değildi. <laughs> Biz karıştırdık yılan kardeşin evini. Kedi kardeş, yoksa sen hasta mısın? Hapşırırken ağzını kapat, öksürürken ağzını kapat, bana bulaştırma. Ya hayır ya, ben hasta olmak istemiyorum. Ama gerçi beni hasta edemezsin. Çünkü bak hastasın. Ben vitaminlerimi alıyorum, meyvemi yiyorum, sebzemi yiyorum, etimi yiyorum, sütümü içiyorum. Tüm kahvaltılık malzemelerden severek yiyorum. Beni hasta Edemezsin. Ama sen yine de ağzını kapat, tamam mı? <laughs> Ağzını kapat.
Bay bay arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.